Bugün hepimiz gerçekten çok derin bir acı içindeyiz. Evlatlarımıza sevgiyi, merhameti, birbirimize saygıyı öğretmeyi ihmal etmeyelim. Çağımızda teknoloji ilerledi ama gerçekten birbirimize karşı ne sevgimiz ne de saygımız kaldı. Allah'ın Teala yavrumuza merhametiyle, şefkatiyle merhamet eylesin. Annesine, babasına da sabırlar ihsan eylesin. Um yavrumuza haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal, helal olsun. Helal ediyor helal olsun. Helal, olsun. helal olsun. Tekbir alıyoruz hep beraber. Subhaneke'yi ve Celle Senevke ile beraber okuyoruz. Sonra tek, tekrar tekbir alıyoruz. Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyoruz. Allahu Ekber. <laughs> الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الفاتحة

Benim o çocuğum var, ben de korkuyorum çünkü bu muhitten taşınayım diye.